Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Alanya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Kanat Mobilya'ya konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi İbrahim Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz efendim. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ben röportajıma İbrahim Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim öncelikle efendim.
Aynen.
İbrahim Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu efendim?
İbrahim Kanat ben.
Evet.
Kanat Mobilya Boya'nın sahibiyim.
Evet.
20 sene aşkındır Alanya'dayım. İskenderun doğumluyum.
Evet.
Uzun süredir buradayım. 30 sene yakındır da bu sektörün içerisindeyim.
Yani çekirdekten yetişmiş bir aslında.
Çekirdekten yetişme, çıraklığımızdan beri bu işin içindeyiz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Neler yapıyoruz? Biraz burayı tanımak istiyorum. Buraya gelen misafirlerimiz, konuklarımız ne gibi hizmetlerle karşılaşıyorlar?
Yani hizmetin atıyorum dolap tarzı, ahşap mobilya grubu üzerine en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Kapı olsun, otel kapıları olsun, ne bileyim kuyum dükkanları, restoran masaları, restoran sandalyeleri.
Hı.
Bu ahşapla ilgili her türlü A'dan Z'ye en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
A'dan Z'ye aslında.
Ve en iyisi olduğumuza da inanıyoruz Alanya'da.
Yani tabii ki çünkü 30 yıllık bir periyot çok ciddi bir süredir.
Tabii, tabii.
Gerçekten kolay <laughs> gözüküyor ama o 30 yılda neler vardır neler.
Aynen. Aynen.
Ama biz de buna rağmen bazen bilinçsiz davranıyoruz.
Tabii ki.
Hani uygun fiyat politikası da düşünebiliyoruz. Bu bizde bir algı oluyor maalesef ki.
Evet.
Bizlerin bu konuda nelere dikkat etmesi gerekiyor sizce?
Ya fiyat şöyle bir şey. Kaliteden ödün verirseniz fiyatı aşağı çekebiliyorsunuz. Ama bu sefer de kaliteden ödün vermek zorundasınız.
Yani kalite ucuza alınmaz, böyle bir gerçek var.
Alınmaz. Kalite az yüksek olur ama değer. Atıyorum bizim boya grubunda mesela kaliteli birinci sınıf boya hangisi ise onu kullanıyoruz. Hangisi, en iyisi hangisi onu kullanıyoruz. Atıyorum bir gün uğraşacağımız işe iki gün uğraşıyoruz. Ama bu da bir emek, bu bir zaman, bir masraf. Bu da mecbur müşteriye yansıtmak zorundasın.
Ya mutlaka yani çünkü herkes birbirine bağlı.
Aynen, aynen.
Böyle bir gerçek var.
Aynen. Gidip ucuza malzeme alırsın.
Ucuz işçilik yaparsın. Biz o tarafta değiliz. Biz daha fazla kalite tarafındayız.
Evet, kalite çok önemli ama zor bir sektör yapıyorsunuz burada.
Evet. Zor bir sektör.
Yani hepsi emek isteyen bir iş.
Tabii ki.
Bütün gün boyaların içerisinde siz onun kokusu bile insanı çok etkiliyordur.
Tabii ki.
Sağlık açısından bile çok tedbirler alınıyor burada.
Tabii onun tedbirini alıyoruz. Tabii tedbirlerini alıyoruz. Ondan yana sıkıntımız yok Allah'a şükür. Bir de teknoloji de ilerledi. Demin dediğim gibi birinci sınıf boya kullanıyoruz. Bunlar kanserojen maddeler bulundurmayan tabii boyalar.
İçeride.
O da işte biraz maliyeti yükseltiyor.
Aslında buradaki yapılan işlerin hepsi el emeği göz nuru ve çok ciddi bir emek var ama bence sizin başarınızın sırrı işinizi severek yapıyorsunuz.
Aynen. Tabii ki severek yapıyoruz. Müşterilerimizin öncelikle memnuniyeti bizim için çok önemli. Artı biz müşterilerimizi de seviyoruz. Artı onlar bizim veli nimetimiz. Birinci şeyimiz o zaten, felsefemiz.
Siz de bir yere bir hizmet almaya gidiyorsunuz. Aslında ne bekliyorsanız burada insanlar onu uyguluyorsunuz.
Yani, aynen. Öncelikle biz güler yüz.
Evet.
Müşterimize önce güler yüzümüzü gösteriyor. İş bazen kötü de olabiliyor.
İnsanlık hali, kul yapısı olabilir.
Tabii kötü de. Aa, bizim tabii güler yüzümüze onlar da sağ olsun, eksik olmasınlar.
Evet.
İdare ediyorlar bizi.
Evet.
Onlara da tabii buradan çok teşekkür ediyorum.
Değil mi?
Allah razı olsun onlardan.
Çünkü onlar olmasa burada var olmanın bir anlamı olmuyor.
Tabii olmaz tabii. Arkadaş çevremiz olsun, şey olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet. Hedeflere ulaşabildik mi? Bir 30 yıl önceye dönersek.
Nasip diyoruz biz. Yine çok şükür ulaştık diyebiliriz. Yani şey olarak, mesleki olarak ulaştık.
Evet. Ama hedef bitmiyor tabii.
Mesleki. Hedef bitmez, hedef bitmez.
Gelişen bir teknoloji var.
Tabii teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz biz de kendimiz şeyince.
Evet. Kaç personel var toplamda bünyenizde?
3 personelimiz var, kendimle beraber 4.
Patronculuk oynamıyoruz yani. İşimizin başındayız.
Yok, kendimiz emekçi adamız, yani işçi adamız.
Evet.
Kardeşlerimle beraber çalışıyoruz.
Evet, o zaman biz herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimizi, Alanya halkını en azından bir çay kahve içmeye davet edelim buraya.
Her zaman. Her zaman, her zaman, her zaman başımın üstünde yeri var. Her zaman beklerim.
Çok sağ olun efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Siz de sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Saygılar.
Eyvallah.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Antalya Alanya'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Kanat Mobilya'ya konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.